Arda etrafa bakın.
Tamam abi.
Dikkatli. Adam silahlı ve tehlikeli. Geri çekilin.
Dur dur. Açma Aylin, açma.
Aylin abla! Aylin abla!
Abi!
Abla!
Abi! Aylin abla!
İyi misiniz? Abla iyi misiniz?
İyi misiniz abi?
Yangın söndürücü.
Tamam. İyi misin?
Evet.
İyi misin?
İyiyim.
Ha? Gel Aylin gel.
Hakan. Hadi biz deneyelim.
İnelim de. Bak bir dahaki sefere dur dediğim zaman ne olursun dur. Aklım çıktı Aylin.
Abartma.
Abartma mı?
Hı hı.
Az kalsın burnunun dibinde patlıyordu araba. Nasıl bir tehlike atlattın farkında mısın?
Haklısın tamam. Dinlemem lazımdı seni. Yorgunluktan herhalde. Bir daha olmaz.
İyi.
Hadi.